Eser Yenenler'e çok benzetiliyorum. Hem gerçek hayatta hem de sosyal medyada Eser Yenenler'in zayıf hali diye yorumlar alıyorum. Kilo aldıkça daha çok benzemeye başlıyorum. Seviliyorsun kral. <laughs> Sonunda Özgür.
Kahrubela.
Ayağa kalksana be Özgür.
Kesin benzetmeyeceksiniz ama.
Bakayım.
Çok yorum geliyor.
Yok yok benziyor. Bak buradan net görmeme rağmen benziyorsun.
Biraz.
Sahnenin önüne gelse ya abi tam
Eser Yenenler'in zayıf hali diye çok yorum geldi. Bir tane videom patladı Instagram'da.
Yaklaşsa daha iyi görürüz de.
Biraz gelsene sahneye valla merak gel merak ettim.
Geleyim mi?
Herkes
Sırf Eser Yenenler'e benziyor diye sahneye çıkıyor. <laughs> Böyle bir adamın böyle bir şeyi var bak.
Yaklaştıkça benzemeye başladı.
<laughs> Büyüyor ya yaklaştıkça.
Büyüyor. Gel gel bayağı. Oldu oğlum. Gel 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 bak ana evet.
Aa.
Aa hayır.
Daha oraya kadar geldi ya.
Ben daha benzeyenlerini gördüm.
Bak şuraya gelene kadar çok iyiydi.
Evet.
Karanlıkta benziyorum.
Bir yaklaşınca ağız yapın acayip değişik.
Evet ama şey,
Senin ağzın daha böyle sivri dikine gitmiş.
Sakallı olunca daha çok. Bugün kestim ya. Keşke Sakallı.
Sakalda mı? Ha. Dudaklar kalın.
Evet, dudaktan.
Senin gözlerin çok iyi bana şey o avantaj.
Sizin de güzel.
Senin daha güzel.
Yok,
<laughs> Eser esere yükseldi.
Sizin sayenizde videom da bayağı gitti. Çok yorum geldi.
Ne oldu video ne videosu?
İşte Eser'in zayıf hali. Eser abi merhaba falan gibi. Çok Efendim yazıyorum ben de.
Ne yapıyorsun bu? Efendim yazıyorsun.
Evet.
O kadar mı?
Ya da kilo alınca benziyorum gibi falan.
Öyle şeyler yazıyorsun.
Evet.
Yani bunun bir avantajını gördün mü hayatta yani? Eser'e?
Çok benzeten oluyor. Hatta normal gerçek hayatta da direkt görünce aa Eser Yenenler'e çok benziyorsun falan diyorlar. İyi ya bence.
İyi ya bence çok yani.
Allah razı olsun.
İyi ya ne yapalım ya?
Hayır.
<laughs> Buna denk geldik gibi oldu.
Hayır yani zaten sizi çok güzel hareketlerden falan da izliyordum.
Sağ ol kardeşim.
Ondan dolayı hani sevdiğim de zaten videolarınızda karşıma
Sağ ol. Senin ismin neydi?
Özgür.
Özgür.
Evet.
Tamam ben de artık Özgür'e benziyorum derim.
<laughs> Olur isterseniz neden olmasın.
Olur mu? Oğlum çok tatlı çocuk ya bana benziyor.
Senin Aliye'deki karakterin Özgür'dü ya ona benziyor biraz.
Aa evet.
Abi skeçte oynayayım mı?
<laughs> Gel bakayım ya.
Tamam.
Bir tane...
Ha koltuk geldi bir tane daha.
Ya dursun sende mikrofon. Sende dövme var ne yazıyor? Impossible mı?
Biraz
Ama 3 SL.
Abi seninki de aynı dövmeci mi yapmış? Saçma sapan bir Joker bu ya. Bu ne oğlum bu?
Ucuza Joker böyle oluyor ya.
Vallahi ya.
Joker mi?
Joker.
O da film önermiş.
Bunu izlersin.
Sen Joker'i izliyor muydun?
Otur otur.
Ha çok seviyorum.
He, iyi bak. Seninki yine mantıklı olmuş.
İstedim öyle yaptı. Ben bu Joker'i istedim.
Ha, anladım. Hilmi yakından benziyor mu?
Yok abi.
Benzemiyor ya.
Hiç benzemiyormuş.
Buradan benziyor mesela.
Öyle mi?
Evet bak gel bak.
Buradan benziyor.
Bak Hilmi buraya gel. İnanamayacaksın. Gel bak gel.
Bir oradan baksana.
Bak baksana.
Ananı satayım.
Benziyor ya.
Bir şey söyleyeyim mi kısa?
Söyle.
Bir de Eser Yenemezler yazmış.
Sorma.
Tamam.
O benim de başıma geliyor.
Evet.
Soyad, Yemenler, Yemenler.
Beni de Kıbrıs'ta öyle karşıladılar.
İşte. Ne karşıda?
Elif Doğan Buse.
Seni <laughs> de karıştırmışlar. Ne diyor? Eser Yerenler. Yenerler.
Yemezler mi?
Yemez.
Yemezler. Yer.
Yemezler ama inandırıcı değil.
Bekliyor, pusula bekliyor.
Onu attım böyle.
Bir saniye şaka orada şaka bekliyor.
Ya,
Ben gördüm o. Eser abi, benim kocam yalanın ana bayisi. Danışmak isteyen olursa kendisine ulaşabilirler. Eda Nur.
Yalanın ana bayisi mi?
Yalanın ana bayisi harikaymış ya.
Şöyle söyleyeyim, yani ciddi konularda yalan yok da.
He.
Yani ilk evlendiğimiz seneler arkadaşım biraz ailesi böyle şey bir aile, nasıl desem. Saygı değerlerini böyle bilirsiniz, anlatamadım şu an.
Bilemedim ben de.
Ben de bile
Daha geleneksel.
Geleneksel mi?
Geleneksel, evet, doğru, geleneksel bir aile.
<laughs> Bravo.
Yani erkek arkadaşım da hoppa biri değil, böyle kavga mavga işleri yoktur. Bir ara arkadaşlar yüzünden kavgaya karışmış. Şurasında şöyle bir dikişi var. Ben de bilmiyorum tabii babasına yalan <laughs> söylediğini. İşte konuşuyoruz kayınpederimle falan. Ya diyor benim oğlum diyor hiç öyle değil, Allah razı olsun ondan falan. Ya baba dedim bir kere kavgaya girmişler, burasını kesmiş falan filan. Ya yok diyor kızım diyor futbol maçında oldu o diyor. Ay baba ben arkadaşımla karıştırdım kusura bakma falan deyip bireye yaptım.
Aileyi de hep kandırmış.
Tabii ama o kadar çok ki. Ben yalancı çıkıyorum. <laughs>
Bir alalım beyefendi mikrofona. Abi yalancı mısın? <laughs> Ne iş yapıyorsun?
Bu arada arkadaş grubu da öyle.
He.
Ben Pirelli'de çalışıyorum.
Doğru mu bu? Doğru.
Doğru.
Çünkü direkt Pirelli'de yani, evet.
Lastikçi de çalışıyor.
Aynen lastik firması.
He, lastik firması desene abi, onu montajda atmayalım.
Lastik Lastik firmasında.
Nerede çalışıyorsun abi? Bak yalancı çok iyi oynuyor abi. Direkt oynadı, gördün mü? Var var. Lastik firmasında çalışıyorsun.
Evet.
Ne yapıyorsun lastik firmasında?
Ben bakımcıyım orada. Elektronik bakım.
İşinde kullanıyor musun yalan?
Yok.
Bu yalan.
Kullanamıyoruz.
Hayır iş gecikti, yetiştiremedin, bilmem ne bir şey oldu, bakım bakım falan.
Yok öyle olmuyor ya. Sistem hepsi, dakikalı her şey.
Çıkıyor.
Belli oluyor sistemde aynen.
Nerelerde kullanıyorsun? Nerelerde ihtiyacın oluyor?
Ya işte erkeklerin genel <laughs> yalanları halı saha, okey.
Halı sahaya giderken yalan söylemek zorunda mı kalıyorsun?
İlla kalıyoruz yani.
Yeni öğrendim.
İstemiyorum. O yeni öğrendim diyor bak. Halı sahaya gittiğinde bilmiyordun.
Yok, fazla gidiyorum misal.
Yok,
Örnek veriyorum haftada 3 kere gidiyorum. İstemiyor diyor ki 3 kere gitme zaten işe gidiyorum yoruluyorum moruluyorum ama.
Haftada 3 mü halı saha yapıyorsun?
Yapıyoruz 3 yapıyoruz 2 oluyor.
3 de iddialıymış ve neye hazırlanıyorsun abi haftada 3?
Şey hazırlanmıyoruz ya.
Ha, bayağı
Milleti kıramıyoruz gidiyoruz.
İnsanları kırmamak için halı saha maçı mı yapıyorsun? Yazık ya vallahi üzüldük.
Aynen.
Gerçekten üzüldük şu an. Evet başka?
Başka yani okey falan gidiyoruz anca. Okeyde falan. Söylüyoruz illa yani.
Okey'e giderken.
Arada kaçıyor yani. <laughs> Şimdi artık yok. 2 tane çocuğumuz var zaten artık yalan <laughs> bıraktık.
<laughs> Gelişe bak. Çocuklar kaç yaşında?
Biri 2 aylık, diğeri 2 yaşında.
Aa çok güzelmiş.
Aynen.
Çocuğunuz size yalan söylerse ileride.
Üzülür müyüm? Üzülmem. <laughs>
Hiç üzülmem. Ben öğretirim hatta.
Bu Ümit Erdem videosunda diyor ya, kredi çeker yalan söylerim. Biz de IMF'den borç alıp söyleriz. <laughs>
Tam üçkağıtçı ya bak, gülüşü mülüşü iş.
Yok,
gittiği yol yol değil vallahi bak.
Çok güzel kullanıyor.
<laughs> boğuntuya getiriyor bir de.
Arkadaş çevresi böyle
Gülerek mi yalan söylüyor?
Evet.
Değil mi? Belli. Böreği kim yedi ben yemedim.
Yalanın ana bayisi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Yalanın ana bayisi burası değil mi?
Evet.
Eser?
Benim.
Vallahi Aliye'deki aynı Eser sensin ha.
Evet direkt.
Ya şimdi şöyle bir şey oldu. Beni arkadaşlar yönlendirdi buraya. Benim torun kasetleri bulmuş. Ya yani bir sürü konu konu kaset vardı. Şimdi o kasetleri bulunca biz de bir şey diyemedik tabii. Yani hanıma gitmişler, babaanne seni aldatıyor falan filan. Hanım da kıskançtır aslında, hanımla beraber izliyoruz biz onları. Hani şey yapamadım. Ne diyeyim ben yani, tam yalan bulamadım.
Şeyde halı sahada çok iyi top oynuyorum.
Hı hı.
Pat pat goller, asistler hepsini ben yapıyorum. Ben çok iyi topçuyum de ya. Bence çok iyi.
He, maç videoları diyorsun.
Evet çok şu an revaçta.
He.
Çok popüler bir yalan şu an.
Çok güzel gol yalan.
Dedenin evi. Of ya, her yerde kaset var. Bu ne dedem, bu kasetler ne ya bu? Dede her yerden kaset çıkıyor. Ne o ya? Bu hangi film ya?
90'a atarım ben. Normalde o çok iyi halı saha görüntülerim var benim. Köyler arası turnuvada birinciliklerim var. Geçmiş turnuva.
Yalanın ana bayi. Eser Yenenler.
Evet, yenerler, yenenler, yenemeyenler karıştı.
Ya benim şöyle bir yalana ihtiyacım var. Ben dudak dolgusu yaptırdım. Babam çok kızıyor. Ne diyebilirim ona?
Sinek ısırdı.
Sinek ısırdı. Güzel. Ev.
Kızım.
Baba vallahi sinek ısırdı.
Aa tamam, ben inandım zaten.
Oh, çok iyi bir yalan yeriymiş ya.
Tabii.
Yalanın ana bayisi. Eser Yenenler?
Evet, benim.
Ya demişlerdi. Ben dövmeciyim de bir müşterime impossible yazarken 2 S yaz yerine 1 S yazdım. Ne desem acaba yani, nasıl bir yalan uydursam?
İspanyolca. İspanyolca de.
İspanyolca.
Aynen.
Çok iyi fikir ya.
Aynen.
Bu arada Joker. Bir ara Rick and Morty yapayım şuraya. İzlersin.
İzlerim. Olur.
Tamam. Dövmeci.
La kardeş, S'si eksik la bunun. S'si eksik la.
Ya kankacığım boş ver, S'ye niye takıyorsun? Sen zaten niye oraya imkansız yazdırıyorsun yani?
Biz imkansızların adamıyız.
Öyle mi diyorsun?
Ha.
Ya zaten şimdi o impossible olunca İspanyolca'da da imkansız oluyor. Gel şuraya da bir kelebek yapalım. Gel.
Kelebek mi? En sevdim la, gel.
Gel.
Yalanın ana bayisi. Aşkım. Aşkım evde yapamadım. Şurada o yapayım dükkanda da sen de bak. Olur mu?
Olur bakayım.
Ne olur ya vallahi benim biliyorsun. İzliyor musun?
İzliyorum.
Ha?
Çok heyecanlı.
Tamam. Yapıyorum.
Hadi.
Kapıyı açık tut.
Tamam.
Ne güzel yaptın. Oh, maşallah.
Sağ ol aşkım.
Yapasım geldi vallahi benim de.
Ya Allah razı olsun.
Ay, evet.
Beraber yaparız belki bir gün.
Olur.
He?
Olur olur.
Neler var insanlar internette görüyoruz itirafetlerde. Beraber sıçıyorlarmış.
Canım çekti benim de.
Ha. <laughs>
Haydi sen de itiraf et, haydi sen de itiraf et, haydi sen de itiraf et. Haydi sen de itiraf et, haydi sen de itiraf et. Haydi sen de itiraf et, haydi sen de itiraf.